Hayallerini al, sen de Uğur'a gel. Uğur Okulları bin dokuz yüz altmış sekizde Enver Yücel'in iki derslikli bir dershaneyi kurmasıyla hayat bulmuştur. Bugün elli beşinci yılımızda elli beş ilde yüz on altı okulumuzla eğitime devam etmekteyiz. Bizler de Karaman'da Uğur Okulları adını taşımaktan gurur duymaktayız. Uğur Okulları Bahçeşehir Üniversitesi, Bahçeşehir Kolejleri, Uğur Okulları ve Uğur Kurs olarak eğitime devam etmektedir. Okulumuzda en önemlisi yaşayarak öğrenen bağımsız öğrenciler yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Okulumuzun içerisinde ekolojik alanımız mevcuttur. Ekolojik alanımızda çeşitli hayvan dostlarımız, patili dostlarımız bulunmaktadır. Öğrencilerimiz her gün onlara yem vererek onlarla yaşamayı öğrenmektedirler. Aynı zamanda okulumuz öğrencileri yumurtalarını doğal tavuklarımızdan, sütlerini de keçimizden elde etmektedirler. Ekolojik bahçemizin arka tarafında meyve sebze dikim alanımız vardır. Her öğrencimiz kendine özel dikim alanında kendilerine ait tapularıyla ekim dikim yapmaktadır. Okulumuzda yoğun İngilizce programı uygulanmaktadır. Main course ve skills olmak üzere iki farklı öğretmenimiz öğrencilerimize eşlik etmektedir. Skills derslerimizi N T öğretmenlerimiz, yani yabancı uyruklu öğretmenlerimiz devam etmektedir. Drama derslerimize drama eğitmenimiz ve P dört U derslerimize yine çocuk felsefesi eğitmenimiz eşlik etmektedir. Okulumuz psikolojik danışman ve rehber öğretmeni her velimizle birebir temas halinde olup her öğrencimizi yakından incelemektedir. Her öğrencimize KODEM testleri uygulanır. KODEM testleri psikolojik danışman ve rehber öğretmenimiz tarafından öğrencimizin hazır bulunuşluluğunu, bilişsel ve davranışsal gelişimini ölçmek için uygulanmaktadır. Okulumuzda öğrencilerimize özel asalet ve zarafet dersleri bulunmaktadır. Öğrencilerimiz teşekkür ederimden başlayarak günlük hayatlarında asil ve zarif olmayı rehber öğretmenimiz ve psikolojik danışmanımız eşliğinde öğrenmektedir. Her öğrencimiz Orff ve ritim atölyesinde öncelikle orf ve ritimle başlar, ardından müzik öğretmenimiz eşliğinde piyano çalmaya başlamaktadır. Bahçemiz, anaokulu öğrencilerimiz ön planda tutularak trafik parkurumuz, kuralları öğrenebileceğimiz okul dışarıda günlerimizde scooter kullanabileceğimiz şekilde tasarlanmıştır. Aynı şekilde bahçemizde doğal materyallerden oluşan duyu alanlarımızda çocuklarımızın gelişimi desteklenmektedir. Öğrencilerimiz üç öğün beslenmekte ve listemiz yine Uğur Okulları Genel Merkezi'nin beslenme ve diyetisyenlik kontrolünde hazırlanmaktadır. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve ikindi atıştırmalığı olarak yemeklerimiz verilmektedir. Okulumuz üç altı yaş arası öğrencilerimize hizmet vermektedir. Aynı zamanda iki yaş itibariyle atölye gruplarımızda eğitime açığız. Öğrencilerimizin kitapları Uğur Genel Merkez'den temin edilip aynı zamanda dijital platformumuz MetodBox'a entegredir. Velilerimiz öğrencilerimizin tüm çalışmalarını dijital platformumuz MetodBox'tan inceleyebilir, takip edebilirler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde Uğur Okulları Karaman Kampüs olarak ilkokula hazır hale gelmekteyiz. Önümüzdeki dönem Uğur Okulları Karaman Kampüsü'nde ilkokul ile devam edeceğiz.